Ne kadar oldu sunucuya gelmeyeli? Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Creative Mod'da açtığımız Creeper Baba Piro S M P'de arkadaşlarım olmadan oynuyorum. Creative'de yapmıştık hatta, kaç sene olmuş ha. Güç iki yaylı basmışım. Sonra hayatta kalmaya geçip arada sırada şey yapıyorduk. Şuraya fener kurmuşum. En son bir on sekizde girdik herhalde. En son bir on sekizde mi girdik? bir on dokuzda mı? Arkadaşlar bilmiyorum yani. Creeper piramit yolu. Şurayı ben yapmıştım her şeyi. Şuraya Creeper Baba Piro spawn yazmışım. Bir tane adam yine, bir tane Minecraft bilen biri vardı. İşte o bana demişti ki haritayı sağ tıkla ya, ad yazdığın flamayı. Sağ tıkladım, ben de yön, yön bulucu haritadan yapmıştım. Sonra yön bulma, bulmayan normal haritadan yapmıştım. Ama adam beni dolandırdı. Her dakika burada kedi çalıyor. Kedi müziğini çalıyordu. C dört yüz on sekiz cat müziği. En sevdiğim Minecraft müziği bu ya. Buydu ya. Buralar tabi boş. Creative'de oynadığımız için hep böyle oluyor. Halbuki ben bir sürü arkadaşlarımdan cam cam göbe, cam göbeği cilal, cilalı terakota istemiştim. Sonra onlar da vermişti. Vay be. Bir on, en son herhalde bir on sekizde geldim. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum ki, uzun zaman. Buraya derin kaynak şeyi yapmış. O zaman vardı ya herhalde. Hatırlamıyorum şimdi. Şuraya havalı görünüyordu. Bunu nasıl yaptım diyorsanız içine içine bakın mavi ince cam koymuş. Uzun zaman olmuş sunucuya gelmeye. Arada sırada hayatta kalma moduna geçip yeniden birini görüyorduk. Vay be. Şuraya Creeper Baba Piro yazmıştım. Sonra birkaç kişi gelmişti ya. Creeper piramit yolu. Onu, bunu yapmak için on sekiz dakikamızı harcamıştık. Tabii o zaman yapı yapmayı bilmiyordum. O zaman o zamanlar ben yapı yapmayı bilmiyordum çok iyi. Şuraya da yolunu çiz, yolunu çizmişiz. Spawn'ımız. Şuraya spawn yazmışım hatta.
Hatırlıyorum. Burada da büyü odamız vardı. Şuraya hep tabelalar falan koymuştuk. Büyü alanı diye. Şurada bir tane daha var büyü alanı diye bir tabela. Şuraya gösteriyordu. Sonra buradan da şuraya gösteriyordu. Büyü odasına varmış oluyorduk arkadaşlar. Ben şimdi e, şu kadar güçlü bir tane yayı yayı şuraya gelmiştim. Buraya bir sürü büyü aramıştım şuraya. Şuraya yapmıştım tabii, şuraya da lapis koymuştum. Hayatta kalmaya geçtiğim zaman da. Şöyle şöyle aramıştım buralarda. Üç şeyden de ama yoktu. Bir de altın balta. Altın baltam nerede ya? Ben altın baltam yok. Kırmızı güç basmışım. Kırmızı güç basmıştım. Bayağı güçlüydü. Bir şey daha basmıştım ama diğerkini yanlışlıkla kaldırmıştım. Bir daha da o büyüyü bulamamıştım. Hep onu aradım ama bulamadım. Neyse. Ya buraya Creeper Baba Piro yazmış. Çok uzaya, ha, şurada, ha, şuraya tam yanında şöyle Ledin'den tozlaşmış kar mı var be? Dünyada tozlaşmış kar var mı ya? Allah Allah. Hatırlamıyorum. Biz en son bir on sekizde oynadık sunucuda. O günden beri aynı eşyalarla sunucudan gitmiş. Aa, şurada şeylerim erimiş. Fenerlerim şuraları eritmiş. Ha. Şuraya bir on sekiz bir on sekize gelmiştik buraya. Buraya bir on sekiz köylüleri eklenmişti. Biz de buranın çakmasını yapmıştık. Böyle yapmıştık çakmasını. Sonra bir sürü köylü getirip Iron Golem çağırmıştık. Vay be, hala hayatta mı bunlar? Demirciye bir gideyim. Allah, ben bunun demircisini çok kötü dolandırmıştım. Buna ona Ledin asılı Ledin asılı Lego koymuşum ha. Vay be. Hayatta kalma modundaydık bir de. Şu kum kulesini biz yaptık. Şurası topraktı ama biz burayı şey yaptık, buzladık iyice. Şurayı da biz açtık bilerek buz koyduk. Sonra da yarısına da su koymuşuz herhalde. Hatırlamıyorum. Ya bizim Nether neredeydi ya? Nether yolumuzu unuttum ama obsidyen alayım. Çünkü şey yapmıştık. Herhalde oraya tabela koymadım. Unutmuştum. Craft Toprak diye bir arkadaş vardı. O, o bana demişti onun da tabelalarını koy. Yok o kadar uğraşamam demiştim. Ama unuttum şimdi de. Kötü zamanların cezası.
Kötü zamanlarda ben buraya bir tane daha mı çakma köy yaptık ya? Ha, yok. Ben çünkü bir tane çakma köy yapmıştık. Adamlardan çalmıştık hemen. bir on yedide de oynadık bu sunucuda. Sonra bir on yedide de bilmiyorum ki o zamanda da sunucudan birkaç kişi ayrıldı. Böyle olaylar oldu işte. Herobrine geldi falan diyordu yarımız. Ben inanmıyordum ama Herobrine geldi. Eski Nether'ımızı özledim ya. Ben geliyorum. Evet, Nether'a geldik. Bunlar ne alaka ya? Ne alaka? Unuttum bayağı arkadaşlar ya. Öf. Ha, burayı ben yapmıştım. Bir tane oyuncu ihanet etmişti, o da nereden nereye geldim desin diye şey yaptı. Bu flamalar aa, altına gidiyordu herhalde. Ben altın almamıştım. Neyse ki hayatta kalma modunda değilim çünkü altın eşyalarım. Sadece şeyini seviyorum, baltasını. Yani burada altın parçaları olduğu için ben burayı işaretlemiştim. Ve yakın bir yerlerde piramit de vardı diye hatırlıyorum da. Bir bakayım. Enderman varmış. En son gittiğimde spawn'da hep dururdu. Her şeyde bizim sevmediğimiz, her dakika bizle uğraşan Ghast herhalde. Ghastları bilmiyorum da. Ben portalı mı unuttum? Portalı unuttuysam artık bütün yapılarımız gider. Onlar benim için önemli. Heh, geldik. Geldik flamalarımdan biri. Flamalarımdan birkaç tanesi. E, flamaları her yere koymuşum ha. Elime de flama almıştım. Nether'a geldiğimde ben elime hep flama alıyordum. Yine almışım. Hatta şuraya da koyayım ya. Hatırlayalım yine kendimizi. Hatta ben şuraya koymayı mı unuttum ya? Ben buraya eskiden koydum diye hatırlıyorum. Ha, doğru. Allah. Allah, niye koyduğumu hatırlıyorum ki. Ha doğru, eskisinde koymuştum bunu, tamam. Eskisinin de nerede olduğunu unuttum ha benim de. Hmm. Eskisini de unuttum hep. Çok güzel. Çok güzel. Dünyaya gidelim de. Flama yok oldu. Ya ikisini iki araya da yapıştır. Bu sefer. Eskisi gibi. Eskiden de böyle yapıştırırdım.
Bir de arkadaşlar biz sunucuda birkaç gündür Herobrine falan görmeye başladık buralarda. Ben de ya kanka ya kanka bir git, niye inanayım Herobrine diye bir şey yok diyordum. Sonra bir kere de ben onun gibi ondan daha beter bir varlık görmüştüm. Sonra da bizimkilere söylediğimde aman yalandır demişlerdi. Sonra o gün dersimi almıştım, çok kötü. Çok kötü ders almışlardı bana. Sanki okulda ders almıyoruz. Sanki okulda Türkçe ders işlemiyoruz ha. Burayı da aydınlatmışım. Herhalde bin on dokuzda. Doğru, bin on dokuzda ama aydınlatmışım. Buraları ben çok eskiden yapmıştık ya. Şurada mesela bilerek kum ne alaka diyeceksiniz. Ya burada hep topraklı şey vardı. Biz de çok sıkılmıştık. Hepsini kırdık zorla zorla. Tabii karı da kırdık. Kırdı bir arkadaşımız. Bakın buraları falan unutmuşuz bir yere. Şurayı falan, şurayı falan unutmuşuz biraz. Ama neyse artık. Oralarda biraz öyle kalsın. Artık neyse. Neyse artık. Ama o kadar da bir şey olmaz ya. Evet, spawn'a geldim. Hatta ben şuradaki portalı da şey yapayım. Dünya değil mi? Diğer dünyanın yerinde de şey. Portalımı nereye koydum? Unutmuşum ya. Sunucuyu da ben bayağı unuttum. Fark ettim onu. Aa, tüccar bu. Herhalde ben buna ad, ad verdim, yok. Yok, o, o onu öldürmüştük. Çünkü bizi dolandırmıştı bir kere. Bizi sinirimizde adam adamı dövmüştük biraz. Hem verimlilik birkaç. Hem verimlilik iki kazma aldı. Kazma almışım eskiden. Bunu da hayatta kalmada yaptık. Ya bunları falan hayatta kalmada yaptık yapıları. Şu feneri ama ben kreatiften yaptım arkadaşlar için. Sağ ol, sağ ol cansın falan demişler. Vay be. Sunucuyu da özlemişim. İyi bir video oldu. Spawn'aya geri döneyim de. Creeper Baba Piro. Ben buraya S M P yazacaktım ama bir tane Alien Alien Gamer yüz otuz bir vardı. O B Creeper'ı buraya yazmış havaya. Onu ben öyle istemiştim. Biraz da bu blok arkaya gitmiştim. Ama bu Baba Piro'yu böyle yazmış. Biz de, ben de ya boş ver S M P yazılamaz dedim. O yüzden böyle kaldı. Spawn'a döneyim de. <clears throat> Spawn'la hiç kar düşmez diye. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve sağ altta Allah sol altta abone olup like atın bile diyor. Benim söylemem benim bile gerek yok. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.